D B Y Detailing YouTube kanalından herkese selamlar. Bu seferki misafirimiz İstanbul'dan gelerek bizi tercih eden müşterimizin aracı Mercedes-Benz E iki yüz elli Cabriolet. Oldukça fazla deformasyona uğramış, ilgi ve sevgi görmemiş bir başka konuk daha. Aracın dışında ciddi derecede fırça çiziği hakimdi. Kaputunda yapılan lokal boya onarımı kendini fazlasıyla belli ediyordu. Ön ve arka tamponunda geçmişte yapılan onarımlardan kalan macun patlakları, plastik tamiri hataları görülüyordu. Aracın yolcu tarafındaki bütün parçalarda kaporta boya onarımları yapılması gerekliydi. Şoför tarafında ise boyasız göçük düzeltme uygulamalarına ve muhtelif rötuş uygulamalarına ihtiyaç vardı. on sekiz inçlik orijinal A M G jantları geçmiş tarihte düz gri bir renge boyanmış, gerçek görüntüsünü kaybetmiş ve çiziklere maruz kalmıştı. Aracın dış aksamında olduğu kadar iç aksamında da ilgiye ihtiyaç vardı. Deri koltukların bazı parçalarının değiştirilmesi, bütün derilerin ise tekrar boyanması gerekliydi. Direksiyon derisi boya onarımları ile kurtulamayacak kadar kötüydü. Aracın içi de oldukça kirliydi. Uygulamalara şoför tarafı boyasız göçük düzeltme işlemleriyle başladık. Akabinde aracı boya onarımlarını hazırlamak amacıyla söküm işlemlerine başladık.
Araç boyahanemize alınmadan önce iş ortaklarımız tarafından kaporta düzeltmeleri gerçekleştirildi. Biz de Glasurit ve Bazlak ürünleri kullanarak kaputta, yolcu tarafındaki bütün parçalarda, ön ve arka tamponda, sağ ve sol marşpiyel bakalitleri üzerinde boya uygulamalarımızı gerçekleştirdik.
Araç boyahaneden çıktıktan sonra deri değişimi yapılması gereken bütün parçaları iş ortaklarımıza yönlendirdik. Parçalar değiştirildikten sonra The Leather Specialist marka su bazlı deri boyaları ve mat üst kaplama kullanarak araç içindeki bütün deri onarımlarını tamamladık.
Pick up the phone. Pick up the phone.
Onarılan ve boyanan parçaları topladıktan sonra C N C jant restorasyonundan gelen jantları da araca taktık. Akabinde Nanolex Polisaj grubu ürünleriyle üç aşamalı boya düzeltme ve parlatma uygulamalarına başladık. Yeni boyanan parçalarda sulu zımpara işlemleri gerçekleştirildi. Akabinde aracın tamamında Nanolex Ultra Cut Polish, Nanolex Medium Cut Polish ve Nanolex Finishing Polish kullanarak polisaj işlemlerini tamamladık. Seramik kaplama uygulamalarında Nanolex S I üç D Max kullandık. S I üç D Max, maksimum koruma ve kir iticilik için vernik katmanıyla çapraz bağ kuran oldukça kalın bir seramik kaplamadır. Yüzeyde kimyasallara dayanıklı, aşınmaya dirençli bir katman oluşturur. S I üç D Max, piyasadaki diğer ürünlerin aksine V O C free, yani uçucu organik madde içermeyen bir seramik kaplamadır. Solvent içermez. Tek katman seramik kaplamalar arasında en kalın katmanı oluşturan bu ürün, sonradan boyanan yüzeylerde dahi güvenle kullanılabilir.
Nanolex S I üç D H D seramik jant kaplama, The Leather Specialist deri kalkanı ile deri koruma, Nanolex Ultra Glass cam su itici uygulaması ve Nanolex Professional Dressing Concentrate ile motor koruma uygulamaları tamamlandı. Bu işlemlerin akabinde Mercedes-Benz E iki yüz elli Cabriolet yirmi beş gün süren uygulamalardan sonra İstanbul'a uğurlanmaya hazır. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi yorum alanında belirtmeyi unutmayın. Bu tarz videolar ilginizi çekiyorsa kanalımızdaki diğer videoları da incelemenizi tavsiye ediyoruz. Hayata döndürdüğümüz, en iyi kondisyona getirdiğimiz araçları içeren başka videolarda da görüşmek dileğiyle. Esenlikler dileriz.